Evet, bu kalıtım örneğini yapacağız. Bir ana sınıfımız olacak, hayvan sınıfı. Daha sonra bu hayvan sınıfından köpek sınıfını türetip bize burada belirtilen özellikleri kullanarak iki sınıfımızı oluşturacağız. Formumuzu şu şekilde tasarlıyoruz. Sol tarafta hayvan sınıfının özelliklerini girebileceğimiz bir alan, nesne oluşturacağımız bir buton, ses çıkar metodunu ve toString metodunu çağıracağımız iki tane butonumuz var. Ee, orta alanda bir list box var. Buradan gelen verileri buraya yazdıracağız. Ee, türemiş sınıf sağ tarafta köpek sınıfı için gene verileri gireceğimiz ad, yaş, tür özelliklerini gireceğimiz text box'lar. Nesne oluşturacağımız bir buton. Ses çıkar metodu gene ana sınıftan çağıracağız. Havla metodu bu sınıfa özel olacak. Bunu çağıracağız buradan. Bir de toString metodunu çağıracağız. Şimdi öncelikle Solution Explorer'dan ana sınıfımızı oluşturalım. Sağ tıklıyoruz. Add diyoruz. Class diyoruz. Ana sınıfımızın adı hayvan olduğu için buraya direkt hayvan yazıp Enter'a basıyorum. Hayvan sınıfını kalıtım name, namespace içerisinde oluşturuyor. Şimdi hayvanın ne özellikleri olacaktı? Bunlara bakalım. Bir ad olacak string, bir de yaş olacak integer. Hemen yazıyorum. String ad, şöyle oradaki gibi yapalım. Integer yaş. Gerçi küçük yapalım biz. Şöyle. Evet, bu özellikler şu anda e, kapsülleme yapmadık. Kapsüllemek için de ne yapıyorduk? Bunları seçiyoruz. Sağ tıklatalım. Quick Actions diyelim. Buradan Encapsulate Fields deyip şöyle kapsülleme işlemlerini yapmış olalım. Daha sonra bizden istediği ne diyor? Yapıcı metot oluşturacağız. Yapıcı metot için ne yapıyorduk? Burada hayvan class'ının adına ya da herhangi boş bir yere içeriye sağ tıklatıp gene Quick Actions'tan Generate Constructor, Constructor oluştura tıklıyoruz. Burada önceden özellikleri de oluşturduğumuz için hepsi geliyor. Burada özellikleri silelim. Sadece şu değişkenler kalsın. Aynı, aynı almayalım hepsini. Tekrar etmesin. OK diyorum. Evet, bakın şuraya da constructor metodunu aldı. Yani buradaki istediği gibi oldu. Diyor ki yapıcı metot ad ve yaş özelliklerini almalı. Bunları ayarlamalı. Şu anda burada parametre olarak ad ve yaşı alıyor. Aynı şekilde içeride gelen ad ve yaş değişkenlerini, parametrelerini yukarıdaki değişkenlere değer olarak atıyor. Şu kısmı da halletmiş olduk. Ses çıkar diye bir metot olsun diyor. Bu metoda hayvan bir ses çıkarıyor yazısı yazmalıdır. Yani bunu geri dönüş türü string olan bir metot tanımlayacağız ve hayvan bir ses çıkarıyor yazısını return ile geri döndüreceğiz. Hemen oluşturalım. Sınıfımızın içindeyiz. Public string dönüş türü Metodun adı ses çıkar. Parametre almıyor bu, bu metot. O yüzden bu parantezin içini boş bırakıyorum. Süslü parantezle return diyorum ve hayvan bir ses çıkarıyor yazısını geri döndürüyorum. Bu, bunu geri döndürdük. Evet. Bu kısmı da halletmiş olduk. Şimdi toString metodunu yapacağız. ToString metodu e, normalde olan bir metot. Bunu e, sınıflarda olan bir metodu tekrar tanımlayamıyoruz. Tanımlamak için overloading yapmamız lazım. Override yapmamız lazım. Aşırı yüklememiz gerekiyor. O yüzden public override yazıyoruz. Metodun adı toString, parametresi yok. Direkt kendisi oluşturdu zaten. Bu şöyle dönüş yapacak. Ne diyor bize? Bu metot ad ve yaş özelliklerini döndüren bir string oluşturmalıdır. Buraya şöyle kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Ad diyelim. Süslü parantezler içerisinde adı döndürsün. Daha sonra virgül ne vardı? Yaş var. Yaşı da şöyle iki nokta koyalım. Gene süslü parantezlerle yaşın değerini döndürsün. Geri döndürsün. Evet. Şu metni geri döndürmüş olacak. Tamam, güzel. Bu kısmı halletmiş olduk. Hayvan sınıfını. Burada başka yapacağımız, yaptığım, yapmamız gereken bir şey var mı? Bakalım. Yok şu anda. Evet. Şimdi forma gidelim. Bakalım hayvan sınıfından bir nesne nasıl oluşturacağız? Şimdi hayvan nesnesi oluştur butonuna geliyoruz. Butona çift tıklatıyorum. Butonun click olayına bir hayvan nesnesi oluşturacağız. Hayvan yazıyorum. H bir olsun. Eşittir new anahtar sözcüğü ve tekrar hayvan. Şurada bakın parantez açtığımda, şu parantezi açtığım zaman benden iki tane değer istiyor. Burası yapıcı metottu hatırlarsanız. Birinci adını girin diyor. İkincisi yaşını girin diyor. Şimdi ben bunları nereden alacağım? Formdan textbox bir adı olacak. Textbox iki de yaş olacak. Şimdi nesneyi oluşturmadan önce şurayı bir silelim. Nesneyi oluşturmadan formdan verilerimizi alalım. String ad olsun. Textbox birin değerini alalım. Textbox bir text. Daha sonra yaşı int yapmıştık. Int yaş, hatta a diyelim şöyle kısa olsun. Bu da int olduğu için convert to int otuz iki textbox iki nokta text. Formdaki değerleri aldım. Şimdi bunları Nesne oluştururken göndereceğim. Hayvan nesnesi, şey sınıfı, nesnenin adı H bir olsun, eşittir new hayvan. Parantez içerisinde iki tane değer alıyor. Adı A değişkeninden alacak, yaşı Y değişkeninden alacak. Evet, hayvan nesnesini oluşturdum. Oluşturduktan sonra list box'a bir uyarı, bir yazı yazdıralım. Ortadaki listbox bir nokta items nokta add kısmına diyelim ki hayvan nesnesi oluşturuldu. Tamam. Şimdi çalıştırayım hemen hızlıca. Nesnenin oluşturulup oluşturulmadığını görelim. Hayvanın adı bizim orada yaptığımız gibi olsun. Karabaş olsun. Burası da beş olsun. Hayvan nesnesi oluştur diyorum. Bakın hayvan nesnesi oluşturuldu diyor. Şu anda oluşturduk. Değerlerini burada göreceğiz. ToString'e bastığımızda bunun değerlerini göreceğiz. Şimdi diğerlerini sırayla yapalım. Ses çıkar metoduna gelelim. Tabii şunu atladık. Ee, ses çıkar metoduna geldiğim zaman ben H bir yazdığımda H bire ulaşamıyorum. H bire ulaşamamın nedeni hayvan nesnesini tanımlarken bakın nerede tanımladım? Şu buton ikinin scope'u içerisinde tanımladım. Yani bunun kapsamı içerisinde tanımladım ve H bire sadece buradan ulaşıyorum. Ne yapıyorduk biz global tanımlarken? Hayvan nesnesini burada değil de yukarıda tanımlıyorduk. Şunu kopyalıyorum. Şu üst kısma H bir nesnesini burada tanımlayalım. Daha sonra H bir eşittirle, e, nesneyi tekrar oluşturalım. Artık buradan H bir ile bu nesneye ulaşabiliyorum. Şimdi ses çıkardı. Ses çıkarı çağıracağız ama bunu nerede gösteriyoruz? Listbox birde göstereceğiz. Listbox bir nokta items nokta add diyorum. Parantez içerisinde H bir nokta ses çıkar metodunu çağırıyorum. H bir ses çıkara gidecek. Buradan return ile şu yazı dönecek. Bu yazıyı da listbox'a eklemiş olacak. Deneyelim hemen. Adı yine aynı şekilde yazalım. Hayvan nesnesi oluştur. Önce nesneyi oluşturmamız lazım. Daha sonra ses çıkara basıyorum. Bakın hayvan bir ses çıkarıyor diye yazıyı burada döndürdü. Tamam, güzel, burası da çalışıyor. Şimdi toString metodunu çağıralım. ToString metoduna geliyoruz. Gene buradan gelen bir metin olacak. Bunu listbox'ta göstereceğiz. Items add deyip H bir nokta toString metodunu çağırıyorum. H bir toString. Çalıştırıyorum.
Hayvan nesnesi oluştur. Oluşturuldu. Ses çıkar. Ses çıkarıyor. ToString, bakın adı Karabaş, yaşı üç diyor. Bizim yazdığımız verileri burada göstermiş oluyor. ToString metodunu da bu şekilde çalıştırdı. Ana sınıfın işlemleri bu şekilde. Ana sınıf bitmiş oldu. Şimdi türetilmiş köpek sınıfını oluşturup buradaki özellikleri alacağız. Hayvan sınıfına geliyorum tekrar. Şöyle biraz küçültelim ekranı. Şunları da kapatalım. Şimdi hayvan sınıfının bittiği yer neresi? Şu parantezin bittiği yer şurası. Bunun dışına gelip ne yapacağız? Class köpek sınıfını oluşturuyorum. Ama köpek sınıfı türetilmiş bir sınıf olacağı için ne diyordu? Türetilmiş sınıf hayvan sınıfından türemelidir. Türetmeyi ne yapıyorduk? Sınıfı adını yazdıktan sonra iki nokta koyup hangi sınıftan türeyecekse onu yazıyoruz. Hayvan sınıfından türeyecek ve süslü parantez. Evet, bu şekilde yazmış olduk. Daha sonra bizden ne istiyor? Türemeyi yaptık. Ekstra özellik yaz diyor. Tür diye bir özellik olacak. String olacak diyor. String tür. Türü kapsülleyelim. Sağ tıkladım. Quick Action. Encapsulate Field diyelim. Evet, kapsüllemeyi de yapmış olduk. Daha sonra diğer bir şey yapıcı metodu olsun diyor. Bu sınıfın yapıcı metodu ad ve yaş tür özelliklerini almalı. Ad ve yaşı ana sınıftan alacak, türü içeriden alacak. Yine sağ tıklıyoruz buraya boş alana. Quick Actions diyorum. Evet, bakın şurada Generate Constructor yazıyor. Buraya tıkladığım zaman yukarıda Constructor sınıfını oluşturuyor. Ama dikkat ederseniz ana sınıftakinden farklı oldu oluşturması. Farkı ne? iki nokta base ile burada bir ekleme yaptı. Bu şu demek. Ad ve yaş özellikleri diyor ki e, hayvan sınıfından, ana sınıftan aldığı için base, burada base kullanımıyla base, e, base kullanımıyla daha doğrusu ad ve yaşı ne yapıyor? Yukarıdan alıyor. Sadece şu anda ad ve yaşı almış oldu. Biz buna haricen bir de ne ekleyeceğiz? Türü de almasını istiyoruz. Buraya da tekrar tür, türü değişkeni de alması için virgül string tür yazıyoruz. Türü de dışarıdan alacak. Bu ikisini base ile ana sınıf alacak. Şimdi değişkenleri ayarlayalım. This tür yapmış olduk. Ee, türü değiştirebiliriz. Ad ve string buradan alacak. Şimdi böyle bir şekilde deneyelim.
Ekstra havla diye bir metot olacak. Metodumuzu şurada oluşturalım. Public string havla diye bir metot, parametre almıyor. Return'le yazı döndürecek sadece, köpek havlıyor diye bir metin geri döndürecek. Şuraya yazalım. Bunu da yapmış olduk. Bir de gene toString metodunu aşırı yükleyip yapmamız lazım. Evet, public, public override toString zaten kendisi yaptı. Diyor ki temel sınıfın toString metodu döndüğün string'e tür bilgisini ekle diyor. Yani burada mesela bakın hata veriyor zaten bize. Ee, bu hatayı burada bakalım bir ne yapacak. Pull members. Neyse, buradan biz kendimiz yazalım. Return base nokta toString'i döndür. Artı buna bir de neyi ekleyelim? Tür, şöyle boşluk koyalım. Tür iki nokta artı tür değişkeninin değerini ekleyelim. Oradan gelen, yani şu yukarıdan gelen değerin yanına bir de türü eklemiş oluruz. İstersek bunu şu şekilde de aynı düzende olsun diye şu şekilde de yazabiliriz. Şurada tür yazalım, Türkçe olsun. Evet, bunu da yapmış olduk. Şimdi gelelim formumuza, köpek nesnesi oluştura geliyoruz. Çift tıklatıyorum. Önce şuradaki değişkenleri tek tek alalım. Neler var? String ad eşittir text box kaç o? Onlara bakalım. Şurası text box kaçtı? Properties'te şurada text box dörtmüş. Burası burası üçmüş. Burası da beşmiş. Tamam. Text box dört nokta text'i adı alıyoruz. Int yaşa convert to int otuz iki ile text box üçü text'ini yaşa alıyoruz. Bir de string tür vardı. Şöyle kısa yazmıştık. Bunları tekrar kısa yazalım. String t'ye de e, text box beşin text'ini alacağız. Şimdi bunlarla nesne oluşturuyorum. Köpek sınıfın adını yazdım. E, nesnemin adı K bir olsun. Daha sonra new köpek A'yı alacak adı. Daha sonra yaşı alacak. Bir de virgülle üçüncü bir parametre bakın türü alacak. Türü de almış olduk. Bu şekilde üçünü aldık. Daha sonra list box'a Köpek nesnesi oluşturuldu yazalım. Nesneyi oluşturduk ve e, listbox'a da ekledik. Daha sonra ne yapıyoruz? Ses çıkarı yapalım sırayla. Gene listbox'a aynı mantık aslında. Listbox bir items add'le gene K biri burada tanımladık gençler. Unuttuk bunu. Tekrar şu K bir nesnesini ne yapıyoruz? Global olması için şu yukarıya alıyoruz. Daha sonra şuradaki köpeği siliyoruz. Evet. Şimdi K bir nokta deyip ne yapıyordu bu metot? Ses çıkarıyordu değil mi? Nokta ses çıkar. Parantez aç kapa. Evet, ses çıkartmayı yaptık. Havla metodunu çağıracağız. Havlaya çift tıklatıyorum. Gene listbox bir nokta items nokta add ile K bir nokta havlayı çağırıyoruz. Bunu da yapmış olduk. Daha sonra toString metodunu çağıracağız. Gene listbox'ta K bir nokta toString'i çağırmış oluyoruz. Evet, bu şekilde yazdık. Çalıştıralım, bir deneyelim. Şöyle kodlarımıza tekrar bir göz gezdirelim. Evet, nesneyi, değerleri alıyoruz. Nesneyi oluşturuyoruz. Nesne oluşturuldu diyoruz. Daha sonra ses çıkar metodunu çağırıyoruz. Havla metodunu çağırıyoruz ve toString metodunu çağırıyoruz. Çalıştıralım. Sol tarafı yapmama gerek yok. Eğer hayvan oluşturacaksam sol tarafı yazıyorum. Sadece köpek oluşturacaksam sağ tarafı yazıyorum. Adı köpek bir olsun, yaşı beş olsun, türü de tür bir olsun. Önemli değil ne oldu. Köpek nesnesi oluştur diyorum. Köpek nesnesi oluşturuldu. ToString'i çağıralım. Bakın değerleri alıyorum. Adı köpek bir, yaşı beş. E, virgül koyarız buraya. Türü tür bir. Ses çıkar. Hayvan ses çıkarıyor. Havla. Köpek havlıyor. Bakın ses çıkartmayı buraya köpek sınıfının içine yazmamıştık. Hayvan sınıfından geliyordu ve hayvan bir ses çıkarıyor diye aynı şekilde gösteriyor. E, havla metodunu köpeğe özel yazmıştık. Köpek havlıyor yazıyor. Bu metot hayvan sınıfında yok. Sadece köpeğe özel. E, ad ve yaş değerlerini de hayvan sınıfından ne yapıyor? Kalıtımla almış oluyor. E, bu şekilde çalışmış oluyor projemiz.